Elazığ'da hizmet veren bir göz hastanesi ile Hak İş Sendikası arasında indirim protokolü imzalandı.
Elazığ'da göz sağlığı alanında hizmet veren bir sağlık kuruluşuyla Hak İş Sendikası arasında indirim protokolü imzalandı. İmzalanan protokolle Hak İş'e bağlı üyeleri göz sağlığı hizmetlerinden indirimle faydalanabilecek. Hak İş Elazığ Şube Başkanı Kazım Cavlı imzaladıkları protokolle üyelerin ve birinci derece yakınları hizmetlerde %20 oranında indirimle faydalanabileceklerini söyledi.
İlgili hastanenin hekiminden hasta bakıcısına, temizlikçisine kadar özellikle hepsine özellikle öncelikle insanlara iyi davrandıkları için teşekkür ederim. Yapacağımız bu indirimde üyelerimiz kendileri, çocukları, eşleri ve yakınları %20 indirimde faydalanacaklardır. Daha önce de yapmış olduğumuz protokolde hastaneyle herhangi bir sıkıntı yaşamadığımız için de özellikle başhekime teşekkür ediyorum.
Üniversal Göz Hastanesi Pazarlama Müdürü Kübra Bakırgül de Elazığlılara en iyi ve en kaliteli sağlık hizmetini sunmaya amaçladıklarını aktardı.
Pandemi sürecinde de üst düzey güvenlik önlemlerimizle siz değerli hastalarımıza hizmet veriyoruz. Bugün Hak İş Konfederasyonu ile değerli başkanımız Kazım Bey ile görüşmelerimiz doğrultusunda her yıl yapmış olduğumuz sağlık indirim protokolünü yine yenilemiş bulunmaktayız. Bu protokolde aktif 10.000 üyesi bulunan Hak İş Konfederasyonu üyeleri merkezimizden indirimli bir şekilde faydalanacaklardır.